Herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? inşallah. Ben de ufuk geldi. Saat kaç? Ufuk 11 var mıdır? 11'e geliyor. Kartona plastiğe çıkmıştı. Ondan sonra bugün çünkü arabamızın biraz işleri var yapılacak. Yağ falan koyduracağız. Ondan sonra oğlumun tatil ee, Tavuğu var, tatilde yapsın diye. Etkinlik onu alacağız. Ondan sonra, tabii o arada işimizi de yapacağız. Karton plastiğimizi toplayacağız. Ondan sonra... Arabamızda karton plastik var, Onları vereceğiz. Değil mi Ufuk? Evet. Yani. Öyle... Yani biz bu şekil, bugün günümüz geçecek. Ufuk'la ka biz kahvaltı yapacağız. Ufuk'un sütü almış. Teşekkür ederim. Şey ben de böyle hazırladım kahvaltımızı yapıp çıkacağız ben de e, iki tane soğan bir tane sarımsak e, kendim ettiğim yani yeşil yerlerini soğanla birlikte yaklaştırıp böyle biraz kavuracağım üzerine iki tane yumurta kıracağım çok güzel oluyor vallahi ses gidiyordu koku gitmiyor burada değil mi Hatta, <laughs> <onu gidiyor. gülüyor> Bir tane yapıyor <laughs> ha? Evet. Böyle biraz hemen yumuşuyor. İki tane yumurta kıracağım. Çayım hazır. Çocukları okula gönderdim. Biraz işlerim vardı onları yaptım. Aa böyle yaklaştırır çok güzel. Yumurtayı kırıyoruz. Ama yemedi de yanında yatıver. Nasıl? Nasıl ama? Anlatmaya gerek yok. Ya, ya, yumurta. Aman, aman çok güzel. Ücretsiz tarif verilir benim Azerice sunduğumu düşünsene çok güzel. Bakın yumurtayı da kırdım. Yumurtaları. Aha böyle altında kafa duran. Get, get görmeler. Aslı kızım, getir. Enes oğlum. Bütün bu şekilde altını kapattım. Bakın hala harika. Hmm. Ha, ha. Yok ben tadına bakayım onlar bilmez. Bakayım getir. Getir. Güzeldir bak. Şöyle çatallarımızı koyar. Allah çok güzeldi. Ben size değil. Ama güzel. Güzel ama. Bak. Güzel ama. Sarımsak. Yeşil soğan. Sarımsak dedim ya. Şey sarımsak değil. Onu da söyleyeyim. Ve tuzu sonradan ekiyorsunuz. Kırmızı pul biber döktük. Şey sarımsak. Yeşil. Yeşil. Ben kendim ektim bahçede. bahçeden. Ha? Yapra, yapra. Evet. Geri de koyalım bu şekilde Ufuk. Biz kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra işe gideceğiz. Kahvaltımı çek Ufuk. Çek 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 kendi yaptığım leçer. Şey, yağ falan koymadım Bunlar var diyor Ufuk. Neyse bu şekilde bu da benim helvasız men durumla. Ona göre ben siz oturmaya geldiğimde benim önüme helva koyarsınız. Simit koyarsınız. Ben zeytini çok iyi bunu da söyleyeyim. Ondan sonra... Pildir de çok yiyirem. <laughs> yiyirem yani ben. Neyse, seni de çok seviyorum. Şaka. Özüm getirir, gelirim ben. Siz buyurun gelin buraya. Neyse, kapatırız. Biz birazdan işimize gideceğiz. Bakın neler yapacağım, onu da görüşelim. Evet, pet shop'a geldik. Bunlar iki kardeş. O e, şey, bez. O küçük olanınmış istiyor bak ver diyor bak gözüne ver diyor görüyor musun ona kızıyor bak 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 şunu da çekeyim size biraz geçiyor bizim Aslı çok istiyor ama çok pahalı çok istiyor bizim Aslı ya bak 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 bir bezi paylaşanlar bak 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 Kavga etmeyin. Ortadan ikiye yırtın. Bak bak bak. Ay, bakalım hangisi kazanacak. Şu beyaz ne kadar akıllı görüyor musun? Ay canım çok akıllı o beyaz. Beyazlar akıllı oluyor zaten. Bak bak bak. İki kardeş şimdiden bir şey paylaşıyor. Ha ha, ey oldu mu? Ba, o da diyor ki siz bir durun bakayım ben alayım. İki kardeş bir bez payla Bunlar ileride evi de paylaşamaz. Bak. Bak bak bak. Evet, hadi. Bakayım, hadi. He, o, o zaman o diyecek ki o zaman bana ver. Bak bak bak. Allah'ım küçük küçük ama. Bu çok bağırır değil mi evin önünde? Dur bakayım ben ben şunu düşüneceğim şu küçüğü. <laughs> Zaten ben şunca bu çok pahalı ya ben. Hadi bakayım yırt yırt. Hadi bakayım kız. Şey, erkek bunlar gerçek. Valla ben şimdi sizin sonunuzu bekleyemem. Markete gireceğim. Al al oğlum al al oğlum onu al al oğlum onlara verme. Bak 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 bak. bak. Canlarım benim, ay Aslı'yı almayı çok isterdim. Ya yani çok pahalılar ya, üç buçuk milyar diyorlar. Bu beyaza dört buçuk dedi. Dört milyar, o şu şey He, o beyaza dört küçük dedi. Küçükleri üç buçuk, ona? Yedi buçuk mu? buçuk. mu? Zaten o yerinden kalmıyor ki yedi buçuk olsun Neyse. Hadi bakalım. Biz gidiyoruz. Şöyle bir de yakından göstereyim size şu şeyleri. Aha, Aha bak, ha. hadi bakalım, hadi. beyaz dağsın. Aha oldu mu şimdi? iki kardeş kavga ediyordunuz. Ne oldu? Yiyor mu? Oynuyor mu? Aferin. Hadi bakalım. Sizi mi çekeceğim? Sizi mi çekeceğim artık ben? Kafamı artık diyor bana bak bakayım şu an benim yüzünü yıkıyor gel gel bakalım sen çok tatlısın gel ajını yerim senin ajını ajını oynamak istiyor bakın aa bak şu, şu ne ufuk Bizim ağaçta çok var ondan herhalde ya. Ondan mı? Bir tane kel var burada. Evet. Biz köyde karşıda buna sıçan diğeri Bunun adı ne oldu Fuh? Hemister mi? Neydi Allah <laughs> Allah'ım. <laughs> ben terekemeyem Alpaçak. Sen de mi? Biz buna sıçan değildik, şeyde fare değildik. Vallahi bunlar da balıklar. Ben balık aldığımda buraya geliyorum. Yine alacağım, temizliği yapayım, gene geleceğim. Balığımız öldü bizim. Tabii yaşlıydı ama. Yaşlıydı öldü. Böyle. Burası neresi? Karelerin Zonguldak'a reyli. çok. Böyle en son bunlarla kapatayım. Bizim ahırda bunlar çok var. <laughs> evet. Kolay gelsin, haydi Nurten. <laughs> Merhaba. Hayırlı sabahlar mı desem, şu anda saat 11'de vardır belki. Bakın, Ufuk bir ete yığdı. Bakın, bakın getir Ufuk. Yaprağım çok güzeldir bu arada size söyleyeyim. Bakın. Anlatmaya gerek yok. Biz geri geldik, yedik, içtik. Burada gösterip Halimize bak. Yedik, içtik. Allah artasın. Halımıza bak. Meral annem mesaj attı. evet, <laughs> Meral anamla biz WhatsApp'ta yazışıyoruz. Meral anamla. Böyle işte yaprakları basacağım. Siparişlerim var benim. Ondan sonra ondan sonra ayağımdaki terliği sesini duyuyor değil mi? Fok? Duyuyorsun bak. Bana bir terlik alıvermedin. Alıvermedin. Çok küçükleri almayayım değil mi? Alayım mı ya da? Ha? Böyle bu arada benim yaprak çok güzel yapraktır. Allah'ını seversen <laughs> Üzü, mısın? özümü bağıramak çırılçamak <laughs> <laughs> İnanır mısınız? Daha çok var. Bakın, bakın bayrağı. <laughs> Yemin ederim 3 kuruş para vereceğim diye bizim bağırdı. O, o kadar almadım la. Aman. Yok la oraya almadım. Onu Aşkım almadım. onu bağlayacağız. Bir tane mi? O bağlayacağız durmaz. Bağlayacağız mı? Çok gider la. O öyle dümdüz gidecek yuvarlanacak işte yuvarlanacak. Çardan kenar i̇şte Böyle Yandan da korkuyorum. Böcek böcek çıkar bir şey olur. Olur mu olur yani. Ama topluyorum yani. Yapacak bir şey yok. O da başımda duruyor. ufukta. da. Sen bana bidonu da ver. Ben biraz biraz basayım. Hmm. Daha çok var. Ama. Aşkım arka tarafı toplasana. Yok. Hangi aktarılır? Yok <laughs> oraya geçemem ben. Oraya sen. Şunları alacağım ben. Bunlar uzasın değil mi bu küçükler? Evet. Aha. Ama getir üzümlerimi göstersen o bu olacak bu üzümler. Çok güzel bekmez oluyor bundan. Ben bunu şimdi yolar yolar buraya. Üzüme gel bak. gel bahçeye gel yar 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 yalandan hastalan gel yar yar vermişim <laughs> ben Ufuk hmm. kulağıma bir şey mi girdi benim ha? Ufuk o ses ne Allah birini beni çağır Ufuk Baykuş ha, öyle mi? Tamam. Ne var Buradayım gı gel Baykuş Yakında cenaze var Ya Allah korusun Ufuk Allah korusun Öyle derler değil mi? Evet. Yalandan hastalık yer yer yar." Size bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle şeyler çok, çok, sıkılırım. Yani bir de bunun arkası dolu. Yani çok dolu bir şekilde ne kadar topladıysak yıkarsak. Yani kaç bidon olur bilmiyorum. Ama çok yapacağım. Parayla. Parasız hiçbir şey yok. Bundan sonra kimseye ceviz yok, fındık yok, hiçbir şey yok. <laughs> ne <laughs> o bu? Çünkü bugün markete girdim. Ne var? Biz Baykuş'la buradan görüşürüz. Bilen mısın? Şu kadar çıkacağız. Yani fiyatını söylemeyeyim. Onun için daha cevize bile değer veriyorum. Bunlar bile. Ne oldu bu? Niye geri geri gidiyorlar? Hı? Ben <laughs> gidiyor Ay bak, bak gördün mü? Bak ne oldu? Fark ettin değil mi? Şey oldu elim bak Abi var ya hayatım. Yani acayip bir şekil oldu biliyor musun burası? Biliyorum çok güzel bir imchardam. Beni izleyenler diyor ki ne olursun diyor gelelim mi diyor. Yani gerçekten şey fırsat bulamıyorum. Gerçekten fırsat bulamıyorum hem ev temizliği falan hem çekim. Evet çok güzel benim imchardam. Evet ya biz yaptık. Boş kumbiş. Evet. Bak kaşımaya başladı, huylandı, huylandı. Aşkım bırak ya. Ay bırakamam bu. O zaman git oradan rahat rahat topla. Nerede? Karışırsın. Ay ay oraya hiç çıkamam. Oy, oy, Bu, buranın e, akşamları geliyor ya misafir. Hı. Neydi o gelen? Misafir derken? Yani buranın şeyi var ya. Kirpi. Kirpisi var buranın biliyorsun. Hmm. Akşamları geçiyor, geçer önümden. ay Allah korusun bu. Allah korusun ne diyeceğin oradan çekilsene. Deli Aa, duydun mu sesi? Dedim azıcık şey toplayayım şuradan da gene toplayacağız mecbur. Bu kadar değil yani. Herkesin gözü benim yaprakta kalır demiş. Vermeyeceğim. Kimseye vermem. Kilosu 40 lira. Paraya getirin bir kilo vereyim. Değil mi bu? Bundan sonra böyle. Böyle bundan sonra. Çok zor. Kaç saattir topla topla bitmiyor. Zaten bir kilo alsanız sizi epey görür. Ben bunu aynısını yaşarım yakında. Neyin bu? Yaprak toplamanın. Neden? Nasıl yani anlamadım ben. Bana bak. Ha. He. Ya yer, Olur mu olmaz sence? Başka buraya fazla dokunma ya. Prensesim burası şey yapsın. Ee, yok yok ben e, şu çağrıdan bu yüzüne e, şey yapacağız ya. Ne yapacağız? E, sen söyle. Ee, ne diyorlar ona ya? A yapalım da Hı -hı. ağaçtan ön tarafa böyle şey gibi yapsın sarılsın. Hmm. Canım, bana bir da verirsin. Ben yani böyle çok az bir şey. Bak, anladın mı? Biraz az bir şey. Şunlar biraz kalsın. Bir şey demiyorum. Bakın, görüyorsunuz. Yiyeceğim. Ondan sonra da başkasına vereceğim. Aha, onu geç. Lili <laughs> lili. Ben nelerle savaşıyorum. Siz bilemiyorsunuz. Benim alerjim var zatı. Getir. Tamam, bak. Oy oh, maşallah. Kaç kilo ne vardı kilo verdim, Çok. Ne bileyim mi? İki varmış, üç varmış. Dur bakayım. Ağır ama. Vardır. Ne kadar var? İki, İki kilo. Seksen lira. Bana <laughs> bak. <laughs> ama bu bidona az olur. Yani yaptıkça üzerine... Anladım aşkım. Mesa Hayır, anladım. mesajdan anladım ben. Mesajı aldım. bir şey dolduralım. Ben bir videonlara basayım. Tamam o zaman. Hadi gel. Kapat istersen dolduralım. Ya da sen bir şey, yap. Ben size çekeyim. Ben buna yukarı çıkmam lazım. O zaman ben... sen yukarı mı çıkacaksın? Evet. Yukarıda ne işin var lan? Yukarıda var. lazım? Şur şuradan almayacağım. Bak şunu, şu aradan Onlar, biraz... Onlar orası dar. Orada hem tahtalar var, çivilli var. Hı. Hmm. İyi tamam bakalım. Ben niye dolduracağım? Hı. Sen bu çocukları Ufuk böyle biz kaç doldururuz? Çok var ya burada. Orada da çuvalı doldururuz. Evet çuvallı çuval. Zaten çuval çuval göndermiş. Zaten ben Bulgaristan'a çuval çuval göndermiştim Ufuk. Bakın. Niye yanmıyor bunun ışığı? Belki güleceğiniz ama biz gündüzler çok çalışan ama şimdi biz topladık biraz. Az bir şey daha toplayayım da bidonlar boş kalmasın böyle ufuk şortla çektim kusura bakmayın burası çok sıcak ufuk un. bizim burada herkes şortla geziyor <laughs> değil, mi, değil mi ufuk daha atletli gezen de var da öyle işte bakın çok var çok var yani biz bunu kaç güne toplarız Kız ne var birini çağırıyor ufukları aman bakın Kivilerim çok güzel olmuş maşallah. şöyle bu yakın çekeyim size. Ufuk. Nereye lan? Topluyorum bakıyorum. Sadece burası olur bir çuval. Şurası olur iki çuval. Kimse yaprak maprak yok. Gerçekten yani. Yok yani. 40 lira. Çok sinirlendirmeyin beni 50 TL. <laughs> ufuk ver istersen canım. Ufuk bak önüme böcek böcek gelir Ufuk ya. Düşersin canım. Ben bu sesi bir yerden tanıyorum. <laughs> Allah sana şükür ya Rabbim. Bakın. Abi benim benim güzel ya. Bak bakın. Bak mahallede birçok ev var. Ama en güzel benim evim. Ay biraz çok tatlı. çok seviyorum. Nurten'in çardağı, Nurten'in bahçesi. Ufuk iyi korkmuyorsun. Bak mesela bana trilyon verseler ben oraya girmem. Ha, trilyon verseler ben burada çıkmam. Neden? Bir trilyonum oldu. He Allah'ın adı. Trilyon verseler oradan çıkmazsın ha. Hayatta biliyorsun sen beni. Ben paraya yani o korkularımı satmam yani. Helal olsun Ufuk. Sana da kimse trilyon vermeyeceğine göre. Ya ben yine Evet. Böyle işte. Evet biz bugün ne yaptık? Kahvaltımızı falan yaptık. Sonra arabada kartonlar falan vardı. Onları götürdük. Verdik. Sonra çarşıda işlerimiz vardı. Arabamızın falan onları yaptırdık. Ettik. Yağını falan koyduk. Derken çocukların kitapları falan alındı tatilde çalışmaları için etkinlikler falan. Ondan sonra ne yaptık biz? Pet shop'a girdim ben. Orada e, çekim yaptım. Kızım köpek istiyordu. Baktım çok pahalı. Birçok şeyler ama olsun. Taktık gezdik. Onu da bir kısa bir şekilde çektim size. Sonra üzüm yap... Saat kaçta geldik biz? 7-8 7-8'de geldik. Ondan sonra işte bir şeyler yedik, ettik. Çay derken bir yandan üzüm yaprağımızı topladık. Artık bu videom benim bu kadar olsun. Bunu da e, Salamura yaptığımda koyduğumda o ayrı bir video yaparım. Aşkım reklam yapıyorsun bu arada. Ne gibi? Koşenin okursa. Ondan ne yazıyor? Onda görüşürüz. <laughs> <laughs> i̇şte geri dönüşümcü olunca sıfır atık. Ferhan <laughs> işte bunlar bakın yapraklarım çok güzel. Getir. Getir getir. getir. Yapraklarıma bakar mısınız? Çok güzel. İki şey, şey böyle bir hoş. bir hoş çok güzel böyle bunları yapınca görüşürsünüz ger görüşürüz gerçekten çok güzel oluyor hatta benim yarım bidon da var böyle e, bunları koyacağım edeceğim onu da görüşürüz başka bir videoda ama bu videomuz bu kadar olsun herkesin şirici var amca izler ee, abone olmayı unutmayın un hayatında kalın desteklerinizi bekliyorum abone olmak ücretsiz beğenmek ücretsiz Allah'a emanet olun kendinize.